Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizinin yeni bölümünü büyük sabırsızlıkla beklerken ben de yepyeni paylaşımlarla fanları sevindirmeye devam ediyorum. Duy Beni dizisi yepyeni bölümüyle Perşembe akşamı Star TV ekranlarına gelmeye devam edecek. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.